Ruhu incelemek. Peygamberimize ruhun ne olduğu sorulduğunda Allahu Teala şu ayeti indirmiştir. De ki ruh Rabbimin bir emridir. Size o konuda ancak az bir bilgi verilmiştir. Bazı alimler bu ayetten ruh konusunu incelemenin yasaklandığı manasını çıkarmışlardır. Bazıları ise bu ayetten böyle bir mananın çıkmadığını söylemişlerdir. Bu sonunculara göre ayette nehi sigası kullanılmamış, sadece ruhun maddi şeyler gibi kolayca anlaşılamayacağı ve onunla ilgili bazı bilgiler elde edilse bile bütün hakikatinin bilinemeyeceği bildirilmiştir. Ayetin sonundaki size ancak az bilgi verilmiştir cümlesi de bu anlamı taşır. Hal bu olunca bizim de bu konu üzerinde bir nebze durmamız gayri şer'i şeriata aykırı bir davranış olmayacaktır. Bu hususta ilk söyleyeceğimiz şey şudur. Ceset için elbise neyse ruh için de ceset odur. Çünkü ruhsuz cesette elbise gibi cansız ve hareketsizdir. Elbiseyi hareket ettiren ceset olduğu gibi cesedi hareket ettiren de ruhtur. Bu o demektir ki el ve ayakları kıpırdatan, dil ve çeneyi çalıştıran, görme ve duyma olaylarını gerçekleştiren, düşünme ve tefekkürü sağlayan şey et, kemik ve kaslardan oluşan cesedin organları değil, ruhun bu organlardaki güç ve kuvvetidir. Bunun böyle olduğunun açık bir delili şudur. Herhangi bir organın damarlarında tıkanma oluşup ruhun geçişi önlendiği zaman o uzuv ve organ görev yapmaz ve ölüp cansız hale gelir. Cesedin belli noktalarında yoğunlaşan ruhun gücü, organların özelliklerine göre hareket, duyuş ve düşünce şeklinde onlara intikal eder. Ruhu elektrik akımına benzetirsek onu bir parça daha iyi tanırız. Çünkü elektrik akımı da ruh gibi kendisi görünmez, etkisi görülür. Onun gücü de alet ve cihazların türüne göre ışık, ısı, hareket vesaireye dönüşür. Aralarındaki fark ise ruhun şuurlu ve canlı, elektrik akımının ise şuursuz ve cansız olmasıdır. Bu böyle olduğu için ruhu şuurlu ve canlı bir tür elektrik akımı, elektrik akımında şuursuz ve cansız bir çeşit ruh olarak tasavvur etmek mümkündür.
Aralarındaki bu farktan dolayıdır ki ruhun gücü hem fiil ve eylem hem de düşünce ve duyuşlara dönüştüğü halde elektrik akımının gücü yalnızca fiil ve eyleme dönüşebilir. Eğer denilse ki ruh varsa neden görülemiyor ve niçin tasavvur edilemiyor? Biz de deriz ki bir şeyin var olması için görülmesi şart değildir. Bu sebeple bir şey görülmediği halde var olabilir. Ancak var olan bir şeyin görülmesinin mümkün olması şarttır. Bu itibarla görülmesi mümkün olmayan bir şey yok demektir. Fakat fiilen görülmemekle görülmenin mümkün olmaması birbirinden ayrı şeylerdir. Çünkü bazı varlıklar haddi zatında görülebildikleri halde kendilerinden kaynaklanmayan sebepler ve engeller yüzünden görülmezler. Mesela mikrop gibi çok küçük varlıklar mikroskopla görüldükleri halde çıplak gözlerle görülmezler. Çünkü gözlerde bu kadar küçük şeyleri görebilme yeteneği yoktur. Uzaktaki büyük şeyler de dürbün ve teleskoplarla görülürler. Fakat çıplak göz onları görme yeteneğine sahip değildir. Hal bu olunca bir şeyin var olduğunu hükmetmek için her zaman onun görülmesi gerekmez. Kendisi yerine etki ve eserlerinin görülmesi de yeterlidir. Nitekim elektrik akımının varlığı da bizzat görülmesiyle değil, eserleriyle bilinir. Ruhun cesetteki etki ve eserleri ise açıkça görülürler. Bu etki ve eserler elbette ki ruha aittirler. Çünkü ruhun henüz cesede girmediği ilk oluşum sürecinde, bu süreç dört aydır, bu etki ve eserler mevcut olmadıkları gibi ruhun cesedi terk ettiği ölüm halinde bunlar yok olurlar. Bu gerçekte etki ve eserlerin cesede değil ruha ait olduklarını gösterir. Görme olayı bir şeyin üzerindeki ışığın gözlere yansımasıyla gerçekleşir. Maddi olmayan şeylerse ışık tutmazlar. Işık tutmayınca da o şeyler orta yerde de olsalar tıpkı ışıksız bir gecede olduğu gibi gözler onları görmez. Ruh bu sebepten dolayı görülmediği için tasavvur da edilmez. Çünkü bir şeyi tasavvur edebilmek önceden onu görmüş olmayı gerektirir. Veya en azından onu görülen bir şeye benzetmek lazımdır. Ruh bazı yönleriyle elektrik akımına benzerse de önemli bir konuda ondan ayrılır. Çünkü elektrik akımı ancak kablo veya alet içinde varlığını koruyabildiği halde ruh ceset olmadan da varlığını muhafaza eder.
Onun için berzah hayatı boyunca çoğu ruhlar cesetsiz bir halde yaşarlar. Bu ruhların gördükleri nimet ve azaplar da manevi rahatlıklar ve sıkıntılardan ibarettir. Ancak şehitlerin ve onların derecesinde olan kimselerin ruhları maddi nimetlerden de yararlanabilmeleri için muvakkat cesetlere sokulurlar. Onun için Allahu Teala şehitler hakkında şöyle buyurmuştur. Allah yolunda öldürülenleri ölü zannetme. Onlar diridirler ve Rableri tarafından kendilerine verilen nimetlerden yararlanırlar. Allah'ın kendilerine nasip ettiği şehitlik mertebesiyle de sevinip övünürler. Allah yolunda öldürülen kimselere ölü demeyin. Çünkü onlar diridirler. Fakat siz bunun nasıl olduğunu bilemezsiniz.